Merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Bugün günlerden salı. Haftanın ikinci günündeyiz. BIST endeksine baktığımızda %0.17 artıda 10.560 seviyesinde. Dünkü kapanışta ortalama aynı gibi diyebiliriz. 10.542 idi zaten. Para giriş çıkışlarına bakalım. Hangi kurumlar alıyor, satıyor onları inceleyelim. Para giriş çıkışlarında uzatmayalım videoyu, bilgilendirip devam edeceğim. Para giriş çıkışlarında bugün en fazla girişin olduğu ise BİM, Yapı Kredi, Türk Hava Yolları, EKGYO. Para çıkışlarında ise en fazla Cante, İşCTR, Kozal, TS Por, Trabzonspor. Hisse işlem hacimlerinde ise bugün <clears throat> hisse işlem hacimlerinde ise alan tarafta Garanti Deniz İş Yatırım var. Satan tarafta ise Bankof, Vakıf, Ziraat diye devam ediyor. Bugün Bankof'u gene satış tarafında görüyoruz. Peki Bankof hangi hisseleri alıyor ve satıyor? Onlara bakalım. BİM, Yapı Kredi, Tera, EKGO alış tarafında, satış tarafında da Cante, TSPor, Aselsan, KCO diye devam ediyor. Bu da Bankof'un aldığı ve sattığı hisseler. Matriks üzerinden devam edelim. Şöyle endeksi en fazla etkileyen hisselere bir bakalım. Piyasalarda, yükselenlerde, hacimlerde bugün en fazla EKGO var. %2,63, 6 milyon 400 bin alıcılı, 4 milyon da satıcılı. TEP Bankof alıyor. Deniz Yatırım Finans satıyor. Türk Hava Yolları 290.50'de %0.0 dünkü kapanışla aynı. 770 bin alıcılı, 1 milyon 600 bin satıcılı. Garanti Ünlü alıyor. Ak Yapı Kredi Bankof'ta satan tarafta. Cante 3. hisse %5 civarında 58 milyon alıcılı, 67 milyon satıcılı. Yapı Kredi Deniz alıyor. Bankof Info'da satan tarafta. Yükselenlerde Celha var. Tavan fiyatta 1 milyon 800 bin lot var. Y Yapı 20 milyon lot var tavan fiyatta. DAP GM 6 milyon 700 bin lot var. <clears throat> O da tavanda. SAFM 1 milyon 700 bin tavanda. Ensari 382 bin. Manas 2 milyon tavanda. Bas CM bu da %9.93 tavanda. PEKGY tavanda. Evet, bu şekilde devam ediyor. Düşenlerde en fazla Kimmer'e var. Devre kesmiş. Tavan olan hisse yok. %5, %4'lerde eksilerde olan hisseler var. Haftalık bazda en fazla yükselen Manas %60'lık bir oran. En fazla düşen BMS Çelik %28'lik, %27 ile onu takiben Tera var. Aylık bazda en fazla yükselen PEKGY, SNPAM Manas, en fazla düşen Turex, Hatek diye devam ediyor.
Hisselere geldiğimiz zaman Aselsan 179.80'lerde %1'e yakın. Fuar bitti. Onun da etkisi var tabii ki de. 604 bin alıcılı, 1 milyon 800 bin satıcılı. Ak Yatırım Finans alıyor. Bank of Tep'te satan tarafta. Patek 3 gündür eksi de. Bugün 3. gün eksi de 1 milyon 900 bin alıcılı, 2 milyon satıcılı. Garanti Bank of alıyor. Try Midas'ta satan tarafta. Vişne Madencilik 833 liraya geldi. 144 bin alıcılı, 67 bin satıcılı. Tera alış tarafında, Yapı Kredi alıyor. Bank of Tep'te satan tarafta. Hisselerde durumlar bu şekilde. BIST endeksi ortalama işte yatay seviyede devam ediyor. Hisseler de aynı şekilde öyle çok fazla bir yani spek tarzı dediğimiz hisseler okey. Evet, onlar artıyor vesaire. Ama normal hisselerde de yatay pozisyonda devam ediyor. Evet, kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Herkese bol kazançlar, herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.